Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün güzel bir poğaça yaptık. Malzemesi, bütün malzemesi içinde. Ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, toplam 3 yumurta, bir tane tam kırıyoruz, iki tane akını alıyoruz içine, biz iki tane sarısını dışına alıyoruz. Sonra da üzerine sürmek için. Bir su bardağı lorumuz vardı, 200 gram kadar beyaz peynirimiz vardı. Onları içine alıyoruz. Malzememizi hepsini güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Çırptıktan sonra evet, 1,5 yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Bunları da ekleyince güzel çırpıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Üzerine 1,5 paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. O 4-5 damla limonu akıtıyoruz. 2 yemek kaşığı sirkemizi ekliyoruz üzerine. Ondan sonra yumuşak, onun ölçüsünü vermeyeyim. Yavaş yavaş ekleyin, yumuşak bir hamur elde edin. 10-15 dal maydanoz, 10-15 dal dereotu, bir tane kapya. Bunları da küçük küçük doğrayın. Bunları da ekleyin. Güzel yumuşak bir hamur elde edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Üzerine de yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Gördüğünüz gibi bu ister bu şekli verin, isterse gördüğünüz gibi tepsideki şekli de verebilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim yine. O üzerine yumurta sarısı. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız servise hazır. Bana da destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Destekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana da destek olursa sevinirim.